Evet dostlar, hepinize tekrar merhaba. Deneyen Adam kanalındasınız. Takım arkadaşlarımızla kurmuş olduğumuz ve amatörce yayınlar yapmış olduğumuz bir video kanalı Deneyen Adam kanalı. Yeni bir video ile karşınızdayız. Ne var yeni videomuzda? Balık av malzemelerinden Daiwa 8X bir ip var. Daha önce değişik ölçülerde tanıtımını yapmıştık size. Dostlar biz bunu ne için aldık? Takım arkadaşımız da vardı. Aylar önce Çin'den almıştı bunu. 120 lira etiket fiyatı vardı. Bakın Daiwa'nın J-Braid 8X diye geçiyor. 40 libre. Arkadaşlar gücü var. 18 kilogram dayanımı var. 300 metre. Yalnız bu tabii ki multicolor dedikleri değişik renklerden oluşan bir ip. Şöyle gösterelim size. Dostlar elimdeki yara içinde kusura bakmayın. Hakikaten hala geçmedi. 300 metre dedik. 40 libre yani 18 kilogram dayanımı var dedik. Multicolor değişik renklerde gördüğünüz gibi. Biz bunu ne için kullanacağız dostlar? PE line diye geçiyor bu. Bunda enteresan bir şey var. Onu da söyleyelim size. Dostlar daha önceki aldıklarımızda hatırlıyorsanız şu 8A değil 8E'ydi. Pardon o da A'ydı, bu da A. 8 Asya, evet bu arkadaşlar. Bu Çin'den gelenler genelde 8A oluyor. Türkiye'ye baktığınız zaman da E var. Europe diye geçiyor. Bilginiz olsun dostlar. Biz bunu ne yapacağız? Bakın. Çıkrık tanıtmıştık size. Tailwalk'un çıkrığını almıştık. Jig için, slow jig için. Ona kullanacağız. Hakikaten Tailwalk doğru söylüyormuş. PE 30 dostlar neye eşit? 0.28 milimetreye eşit. Bu da 0.28 bir ip. Bakın bununla bunu bir kıyaslayacağız. Sağdaki 0.28, soldaki multicolor 0.23. 300 metre var. 0.28'den hakikaten 260 tur attırdık buna. 265 tur. Tailwalk'a. Fakat bir bayağı bir doldu. Yani demek ki full 260 falan alıyor. 260 metre 28 milimetreden. Şimdi 23'ü deneyeceğiz. 0.23'ü. Gördüğünüz gibi biraz ince gözüküyor ama tabii ki bunları bir ölçmek lazım. Artık kumpasla mı ölçülür, ne yapılır? Bir arkadaşın dediği gibi ya ölçtünüz mü, tarttınız mı, ettiniz mi diyor. Doğru söylüyor. Biz alışveriş <laughs> deneyimlerimizi paylaşıyoruz sizlerle. Daha sonra da ne yapıyoruz? Tecrübe ediyoruz. Deniyoruz deniz üzerinde. O şekilde aktarımda buluyoruz dostlar. Şimdi 18 kilogram kaldırır mı kaldırmaz mı? Onun testini de yaptırmayın bize. Mümkünse yani. Evet dostlar, bunu Tailwalk'a takacağız. Deneyeceğiz. Bizim bir aparatımız var. Onun da tanıtımını yapmıştık. Bu misina sarma aparatı. Onunla beraber gerdirerek kullanacağız. Kamış ne kullanacağız? Bakın tetikli kamış. Gördüğünüz gibi tetik burada. Bunlar çıkrık kamışı diye geçiyor. Daiwa Exceler var. Dostlar Daiwa Exceler'ı kullanacağız.
İyi ki bunu aldık. Kamış için masrafa girmedik. Maksimum 250 gram atarı var bu kamışın. 193 veya 200 santimetreye kadar yakındı herhalde boyu. Öyle hatırlıyorum. 201 de olabilir. Bunu da deneyeceğiz. Sonra da ne yapacağız? Deneyimlerimizi tabii tekne üstünde sizlerle paylaşacağız. Biz bu ipin tanıtımını da böylece tamamlamış olalım. Sonra videoyu kapatmayın dostlar. Saralım. Sardıktan sonra bir de sarılmış halini sizlerle paylaşalım. Ne yaptık? 300 metreyi aldım, almadı mı? Kaç metre kaldık veya kalacak mı? Bakalım. İzlemeye devam. Biz bir saralım. Siz de sonucu görün.
Evet dostlar, şimdi sardık, tekrar topluyoruz. Size şunu göstereceğim. Soldaki olayı anlatacağım. Biliyorsunuz bu aşağı ipi salarken hızlı mı salsın, yavaş mı salsın, onun ayarıydı. Şimdi bakın elle topluyorum misinayı. Şu an gördüğünüz gibi aşağı jiginizi salıyorsunuz farz edin. Bakın bunu ben sıktım. Şimdi en fazla sıkma yaptım. Farkındaysanız hiç bırakmıyor. Şimdi bakın bir de gevşetelim. Gevşetiyoruz. Bakın gevşettikçe gördünüz mü? Aşağı salım daha da kolaylaşıyor. Fakat bu durumda da ne yapmanız lazım? Baş parmağınızla birbirine karışmasın diye ipi tutmanız gerekiyor. Bakın biraz daha salalım. Bakın saldıkça zaten bu ne yapıyor? Bakın daha hızlı bırakıyor. Ağırlığınız aşağıya daha hızlı gidiyor. Bait casting yapanlar arkadaşlar bait casting yaptığınız zaman da onların özel jigleri var spinle. Böyle bakın bırakıyor. Ayar yapabiliyorsunuz. Sağdan da bir ayarı var. Arzu ederseniz bakın tail walk'ta bir özellik daha var. Şunu biraz sıkalım. Orada boştaydı bu. Şöyle rahat görün. Şunu biraz toplayalım. Dostlar yanında bir düğmesi var bunun. Bunu öne aldığınız zaman bakın. Gördünüz mü? Ses başladı. Yani sesli sarıp sesli bırakabiliyorsunuz. İleri alınca iptal alıyor. Sessize geçiyor. Bakın toplama işini de yapıyorum şu an. Soldaki kolu sıkınca yavaş bırakıyor. Açınca hızlı bırakıyor. Onun ayarını da kendiniz yapabiliyorsunuz. Şimdi bazılarınız diyecek ki ne yaptın? Vallahi bu 0.23 sardık. Fazla gerdiremedim. Misine sarma aparatını <laughs> bulamadım çünkü enteresandır. Gerdiremediğim için biraz misine kaldı. Yine bir gerdirip deneyeceğiz bunu. Siz izlemeye devam edin dostlar. Bakalım sonuç ne olacak? O ayrıntıyı da size vereyim dedim.
Evet dostlar, uğraştık bayağı, tekrar topluyoruz. Bakın bir renk arasına 9.60 santim yapmışlar. 9 metre 60 santim, 10 metre bile değil. Ve enteresandır, 22 renk sarabildik. Yani hani 23 deyin arkadaşlar, 10 metre deseniz 220 metre, işte 9.6 220 metre anca alıyor. Orada tıkanıyor. Mecbur diğer yeşili saracağız buna. Bir de bakalım tam turda deneyelim dedik, bir 99 saracak mı, 1 metre saracak mı? Yani sonuç olarak bu Asya A diye sonu A ile bitenler sanırım bize pek uygun değil. Europe'lar var tabi, Türkiye'de satılanlar da bayağı bir pahalı. Fakat ne yapacağız? Pahalı mahalı herhalde onlardan alacağız. Yapılacak bir şey de yok. Dostlar bu deneyimi de böyle paylaşmış olalım. Dediğimiz gibi maalesef kalın geldi. Enteresandır. Bir anlam veremedik. Renkler arası 9 metre 60 santim dedik. 22 renk anca aldı. Enteresan. Yapılacak bir şey yok. 0.23. Deneyeceğiz. Bakalım dostlar. Bu Daiwa'nın da Europe'unu bu şekilde sizlerle paylaşmış olduk. Dostlar 600 videoya yaklaşıyoruz biliyorsunuz. Birçok videomuz var. Video oynatma listemizden erişebilirsiniz. Like vermeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın dostlar. Sizleri seviyoruz. Sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın.